Eğer kendi şehrimde üniversite yazarsam babam bana araba alacakmış. Mantıklı. Arabam olur. Evden gider gelirim. Ekonomik olarak rahat ederim. O zaman kendi şehrimi yazayım. Ya istediğim bölüm gelmiyor ama bir sene daha böyle oturup çalışmak da zoruma gidiyor. Yani bence yazayım gideyim. Aman mühendislik mühendisliktir yani. İster İstanbul'da oku, ister Erzurum'da oku yani. Erzurum geliyorsa yaz git kardeşim. Annem diyor ki şu şehir eve yakın. Yani sen sürekli eve gider gelirsin. O yüzden bence burayı yaz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok samimi bir şekilde sohbet havasında tercih zamanında yapmanız gerekenler hakkında böyle biraz konuşacağız. Samimi bir sohbet videosu olacak. Yani birazcık tecrübeyle de sabit. Size tecrübelerimden bahsedeceğim. Onun haricinde çevremde duyduğum şeylerden bahsedeceğim. Arkadaşlarımın başına gelen şeylerden bahsedeceğim. Umarım işinize yarar. Ayın 20'si gibi YKS açıklanacak diye biliyorum. Açıklandıktan sonra bir süre sonra tercih zamanı olacak. O zaman da böyle videoları araştıracaksınız, düşüneceksiniz. Acaba ne yapsam falan diye. Umarım işinize yarar. Videoya başlamadan önce umarım bu videoyu izlerken sonuçlar açıklandıysa eğer hepiniz istediğiniz yerleri kazanmışsınızdır ve bu videoda acaba nereyi yazsam, hani nelere dikkat etsem diyerek izliyorsunuzdur. O zaman videoya başlayalım. Ama başlamadan önce kanalıma abone olursanız ve videomu beğenirseniz çok sevinirim. Geçelim. Şimdi tercih sonuçları açıklandı. İşte istediğiniz bölüm gelmiyor olarak varsayalım. İstediğiniz bölüm gelmiyorsa arkadaşlar mezuna bırakın. Çünkü yani atıyorum ikinci seçeneğiniz vardır belki. Yani mesela bilgisayar mühendisliği istiyorsunuzdur. Ama ya makine mühendisliği gelirse de giderim. Çünkü ilgi alanım, hani seviyorum diyorsanız tamam yazın. Ama mesela mühendislik gelmiyor. Hani çok saçma sapan işte mühendislikler geliyor. Asla atıyorum bilgisayar mühendisliği ya da o tarz bir şey isteyen birisiniz diyelim. Ama size ziraat mühendisliği geliyor. O zaman yazmayın, mezuna bırakın. Çünkü siz bu işi hayatınız boyunca yapacaksınız ve siz bu işle sürekli haşır neşir olacaksınız ve sevmediğiniz bir işi yapmak istemeyeceksiniz bir yerde. Bugün bir tane videomun altındaki yorumlarda bir tane arkadaşımız şey yazmış. Tıp okuyor ama mühendislik istiyormuş, ailesi tıp istiyormuş. Tercih zamanında tamamen garanti meslek olduğu için ve ileride işte maddi olarak rahat edeceği için tıpı yazmış. Ama hala acaba yol yakınken dönsem mi şüpheleri var. O yorumun altını da yazdım. Yani ileride evet tıpta güzel para var.
Range Rover'a binen bir mutsuz olmak istemiyorsanız, yani evet altınızda Range Rover olabilir ama suratınız 5 karıştır. Suratınız 5 karış işe gidiyorsunuzdur. İşte atıyorum doktorsunuz. Hastalarla böyle ilgilenirken o kadar umurunuzda değildir. İşinizi sevmiyorsunuzdur. Her gün nefret ederek o işe gidiyorsunuzdur. Bu işi boş verin arkadaşlar. Çünkü önemli olan mutlu olmanız. Yani sonuçta biz bu hayata bir kez geliyoruz ve evet para kazanmamız gerekiyor ama parayı kazanırken sevdiğimiz şeyi yaparak yapmamız gerekiyor bunu. Yani siz esnaf olup dünyanın en mutlu insanı olup istediğiniz işi severek yaparsanız yine çok fazla para kazanabilirsiniz. Ya da siz mühendis olup alanınızda kendinizi çok fazla geliştirirseniz, ki çünkü bu işi seviyorsunuz, geliştirirseniz de o işten çok fazla para kazanabilirsiniz. Yani yeter ki o işi severek yapın, sevdiğiniz bir şey yazın. Yani sonuçta ne demişler? İstenmeyen aş ya karın artır ya baş mı? Böyle bir atasözü vardı, tam bir emin olamadım ama vardı yani. Eğer istediğiniz bölüm gelmiyorsa sonuç olarak mezuna bırakıyoruz. Yani mezuna bırakmak kötü bir şey değil. Kendimden örnek vereyim. 38 bine girdim. Ya acaba mimarlık mı yazsam, hani cazip geliyor, ya da mühendislik mi yazsam, ya da eczacılık mı yazsam oldum. Ama baktım hiçbirini istemiyorum. Ben tıp istiyorum. Mezuna bıraktım ve ikinci sene 7000 yaptım. Ve gayet istediğim bir şehirdeyim, istediğim bir bölümdeyim, mutluyum arkadaşlar. O yüzden düşünün bunu. Şimdi bu istediğiniz bölüm demişken oradan devam edelim. Mesela bunu farklı şeylere de uyarlayabilirsiniz ama ben bu genel yargıdan bahsedeceğim. Atıyorum puanınız ya doğuda tıp mı, batıda diş mi denilebilecek bir ara puandır. Emin değilsinizdir. Batıda bir diş tamamen şehirden dolayı, doğuda tıp tıp istediğinizden dolayıdır. Ya siz tıp istiyorsanız doğuda tıp okunur arkadaşlar. Çünkü tıp istiyorsunuz. Ve tıp hani her yerde tıptır. Sonuçta mühendislik gibi ya doğuda okusam olur mu diyebileceğiniz bir şey değil. Çünkü mühendisliğe gidip ODTÜ'de, Boğaziçi'nde, İTÜ'de, Yıldız Teknik'te okumanız gerekiyor. Ama tıp öyle değil. Yani gidip işte Van'da da okusanız, Konya'da da okusanız, gidip İstanbul'da da okusanız o tıp tıptır. Özelde de okusanız hepiniz yine doktor olacaksınız. O yüzden eğer istediğiniz şey tıpsa şehre bakmayın ve tıpı yazın. Ben şehre bakacağım. O yüzden diş yazacağım. Evet, üniversite hayatınız güzel geçer ama ileride hep ya acaba tıp yazsaydım pişmanlığında kalırsınız. Yani sonuçta siz okulu bitirdiğinizde gidip batıda çalışabilirsiniz, yurt dışında çalışabilirsiniz doktor olarak ve çok daha iyi kazançlar sağlarsınız. O yüzden bu noktada yani böyle bir doğuda ya da batıda yazılması önemli olmayan bir meslekse tıp gibi, Şehre değil, istediğiniz bölüme bakın kesinlikle. Ama mesela atıyorum tıp gibi bir bölüm değil. Yani mesela mühendislik, işte ya şehir önemli değil falan demeyin. Çünkü mühendislikte şehir önemli arkadaşlar. Az önce de söyledim. Ve işte şehir önemli değil deyip de yazdığınız bazı bölümler var. Sırf mezuna bırakmamak için. O zaman mesela kendinizi böyle dağın eteklerinde bir üniversitede, şehirden çok uzak, işte etrafında hiçbir şey olmayan bir yerde bulabilirsiniz. Üniversite hayatınız rezil olur. Üniversite hayatı gibi geçmez o üniversite hayatı. Yani atıyorum başka şehirlere, daha büyük şehirlere yakın bir şehirdeyse daha da kötü olur. Yani atıyorum Ankara'ya yakın, Ankara'nın etrafındaki küçük şehirler, Niğde falan olsun mesela. Orada üniversite okuyorsunuz. Sık sık Ankara'ya gidersiniz. Ama atıyorum işte nerede olsun bu üniversitemiz? Mardin'de olsun. Çevresinde o kadar büyük pek bir şey yok. Hani en yakın büyük Diyarbakır var. İşte orada okuyorsunuz. Böyle sık sık gidebileceğiniz bir yer yok. O yüzden üniversite hayatınızı ya şehir önemli değil diyerek heba etmeyin. Seçtiğiniz şehri iyi seçin arkadaşlar. Sonra okulu iyi araştırın. Yani mesela istediğiniz bölüm, kendi bir arkadaşımdan örnek vereceğim. Genetik mühendisliği yazdı. Yıldız Teknik geliyordu. Yıldız Teknik'te yazacaktı. Birazcık araştırdı ve Yıldız Teknik'in hocalarının Gebze Teknik'e geçtiğini öğrendi. Ve dedi ki ben hani Yıldız Teknik'e tamamen eğitim kalitesinden dolayı gidiyordum. Eğer bu hocalar Gebze Teknik'e geçtiyse ben de Gebze Teknik yazarım deyip Gebze Teknik'e gitti. Yani okul iyi, bölüm kötü olabilir ya da bölüm iyi, okul kötü olabilir. Mesela atıyorum işte Van'da bir üniversitede işte herhangi bir bölüm. Bölüm çok iyidir. Ama Van'daki üniversite kötüdür. Tamamen atıyorum bu arada. Üniversite kalitesini falan bilmiyorum asla. Bölümü kötü olduğu için, üniversitesi iyi olduğu için yazmayın. Hani o gideceğiniz bölümün o üniversitede iyi olup olmadığını araştırın. Yani mesela daha sonra araştırmanız gereken şey iş imkanı. Sizin gittiğiniz üniversitede o bölüm size gelecekte ne kadar iş imkanı veriyor? Bunu araştırın. Mesela o üniversiteden mezun olup o bölümden mezun olup da işte ne kadar insan iş bulmuş? Bunlara bakın. Ve o üniversitenin, gittiğiniz üniversitenin adı da çok önemli. Ama dediğim gibi üniversite çok çok iyidir ama bölümü çok kötüdür. O zaman yazmayın, boş verin. Yani daha orta halli bir üniversitede bölümü daha iyi bir şekilde bitirebileceğiniz bir yer yazın. Çünkü bir yerde kendinizi geliştirmeye bakıyorlar. Yani sadece üniversite adı değil. Evet, üniversite adı çok önemli. Atıyorum ODTÜ, Boğaziçi, İTÜ'den bitirip mühendis olmakla işte gidip eski ESOGÜ'den mühendis olmak ya da işte gidip ne bileyim Konya'dan mühendis olmak çok farklı şeyler arkadaşlar. O yüzden Ad önemli ama mesela atıyorum ESOGÜ'nün mühendislik adında bir adı yok ama ESOGÜ'nün diyelim atıyorum tamamen bilgisayar mühendisliği bölümü çok iyi. O zaman yazın. Daha sonra maddi olarak yapabileceğiniz bir şehir yazın. Yani mesela atıyorum maddi olarak sizi zorlayacaktır. Gerçekten çok zorlayacaktır. Özel yazmayın yarı burslu da olsa. Ya da maddi olarak çok zorlanacağınızı düşünüyorsunuzdur. İstanbul gibi, İzmir gibi şehirler gerçekten evet bölüm önemli, üniversite önemli. Hani ya ben burs bulurum, bir şekilde okurum diyorsunuz, yazın. Ama gerçekten maddi olarak yapamayacağınızı düşündüğünüz şehirleri yazmayın. Bir tane örnek vereceğim. Bizim üniversitede mühendislik kazanmış bir kız. KYK'da o da arkadaşımdı. Geldiği gün şehirden çok rahatsız oldu. Küçük bir şehirden gelmiş, işte küçük bir kasabasından gelmiş ve ona tramvaylar, işte ne bileyim duraklar, hızlı trenler o kadar karışık gelmiş ki kendi şehrinde sadece minibüsler varmış işte yaşadığı yerde ve bu yüzden de Eskişehir ona çok büyük geldi. Ben dedim ki alışırsın bak, Eskişehir o kadar büyük bir şehir değil, sen mühendislik okuyacaksın, iyi bir şehirde okuman gerekiyor. Hani yaşadığın yere dönmemelisin. Yani sonuçta eğitim hayatı dediğin nedir ki hemen geçer ve kendini açman gerekiyor, geliştirmen gerekiyor. Kız o günden bir gün sonraki gün eşyalarını falan toplayıp kendi yaşadığı şehre geçiş yaptı. Okulunu dondurup bahar döneminde de nakil alacağını falan söylemişti. Öyle hatırlıyorum. Yani pişman olacağınız şeyler yapmayın arkadaşlar. Maddi olarak da dediğim gibi yani çok zorluyor sizi. İstanbul'dasınız diyelim. İşte hiç paranız kalmıyor cebinizde. Bir işte çalışmanız gerekiyor. İşte çalışıyorsunuz. Ama eğitim hayatınız kaçıyor bir yandan. Hem okula hem işe odaklanamıyorsunuz. Bu sıkıntı. Ya İstanbul yazacağına mesela git Eskişehir yaz, tamam mı? Hani benzer üniversite kapasitesinde bir üniversite kıyaslaması yapıyorum ama hani İstanbul'da Cerrahpaşa'da tıp okuyacağına gel Eskişehir'de tıp oku asla demiyorum. Çünkü Cerrahpaşa'da tıp geliyorsa gidin yani, gidilir arkadaşlar ki Cerrahpaşa'da tıp okuyorsanız okursunuz, burs bulursunuz. Yani çok çok iyi üniversiteler için konuşmuyorum ama ortalama hani eğer seçenekleriniz varsa Eskişehir'de mesela Osman Gazi ile İstanbul'da Medeniyet. İkisi bir seçenektir. Maddi durum olarak zorlanacağınızı düşünüyorsanız Eskişehir yazmazsınız mesela. Sonra sevgilinizle aynı şehre yazmayın abicim. Çünkü ayrılıyorsunuz, gidiyorsunuz, üniversiteye gidince değişiyorsunuz. Üniversitede işte karakterleriniz böyle yeniden şekilleniyor, yeniden oturuyor. Ve sevgilinizle aynı üniversiteyi ya da aynı şehri yazdığınızda sürekli karşılaşacaksınız. Ayrılınca işte saçma sapan böyle bir şeyler kötü olacak. Gerek yok. Hani Ya da ya mesela bu açıdan kötü olabilir ya da şöyle bir şey var. Mesela sevgiliniz işte Kayseri'de üniversite kazandı. Siz Ankara'da kazanabiliyorsunuz. Ama sırf sevgiliniz Kayseri'de kazandı diye siz Kayseri'yi yazarsanız Ankara'daki eğitim hayatını kaçırmış olursunuz. Yani böyle bir şey yapmayın. Sevgiliniz orada diye oraya gitmeyin. Ayrılırsınız. Her şey boşa gider. Siz de durduk yere Ankara'da üniversite okuma şansınızı kaçırırsınız. Size de yazık olur. Sürekli onu görürsünüz. Ondan nefret edersiniz. Kendinizden nefret edersiniz. Hiç böyle toplara girmeyin derim. Daha sonra şimdi aileniz size diyecek ki ya diyecek kendi yaşadığın şehir işte atıyorum nerede yaşa? Mersin'de yaşıyorsun. İşte üniversitesini bilmiyorum ama diyecek ki ya evden gider gelirsin. Arabanı alırız ya da evdeki arabayı kullanırsın. Sana bir ehliyet alırız. İşte yemeğin evde yapılıyor, ütün yapılıyor, yediğin arkanda. İşte ekonomik olarak rahat edersin. Biz senin harçlığını yine veririz falan. Ailen sana bunları diyecek. Ama sen aile evinde üniversite okumak istemiyorsan yazma. Git, uzaklaş. Ya da işte ailenle aran iyi değildir. Ailenle sürekli tartışıyorsundur. Ya da ailen seni çok kısıtlayan bir ailedir. Yazma, git. Üniversite hayatını yaşa. Yaşayabileceğin bir yere git. Çünkü bunlara ya bizim mesela benim okulumda, lisemde ailesi araba alıp da işte Maraş'ta tıp okuyan arkadaşlarım var tanıdığım, işte üst dönemlerim falan var. Gerek yok. Evet araban var ama ne oldu yani? Araban var ama Maraş'ta okuyorsun. Ne gerek var? Yani sen gidip Ankara'da, İstanbul'da, Konya'da, işte ne bileyim Eskişehir'de okuyabilecekken, Antalya'da okuyabilecekken Maraş'ta okuyorsun. Yapma. Böyle şeyler <laughs> yapmayın. Aile böyle ister. Çünkü aile ekonomik olarak daha rahat edecek, sizi gözünün önünde tutacak. Hani ailelerde bir de şöyle bir korku var. Aman çocuğum dizimin dibinde olsun. Aman işte başka şehirde başına bir şey gelir. Aman işte gözümün önünde olsun, kötü yola bulaşmasın falan. Hani böyle bir korkuları var gereksiz. Aileniz bunu isteyecek ama siz eğer bunu istemiyorsanız sakın bu oyunlara gelmeyin arkadaşlar. Sonra şu da var. Atıyorum bu numara yemedi. Maraş'tasınız diyelim. Diyecek ki Adana'da bir şey yaz, üniversite yaz, Adana'da bir bölüm yaz diyecek. Çünkü sık sık eve gel. Çünkü biz sana sık sık gelelim. Bunu isteyecekler. Bunu da yapmayın eğer istemiyorsanız. İstiyorsanız ne ala ya, hani ailenize yakın olmak istiyorsanız yapın. Sık sık eve gelmek istiyorsanız yapın. Ama aileniz istiyor diye bunu yapmayın. Ve daha sonra aileniz istiyor diye ailenizin istediği bölümü de yazmayın. Yani mesela atıyorum sen mühendislik istiyorsun ama ailen tıp istiyor. Yazma. Çünkü ailen doktor olmayacak. Ailen okumayacak bu bölümü. Ailen çekmeyecek bu zorlukları. İleride ailen mutsuz olmayacak. Yani sen mutsuz olacaksın. O yüzden Ailen istiyor diye yapma. Ne istiyorsun bunu düşün. Buran ne istiyor? Buran ne istiyor? Ne düşünüyorsun sen? Çocukluğundan beri hayalinde ne var? Aklında ne var? Kendini nerede hayal ediyorsun? Bunu düşün. Gerçekten ailenin seni nerede hayal ettiği önemli değil. Sen ne olmak istiyorsun? Ya istersen git stilist ol. İstersen git gastronomi oku, aşçı ol. Yani ne istiyorsun? Çünkü seni onlar mutlu edecek ileride. Ailenin istediği o tıp seni mutlu etmeyecek. Sen tıp okumak istiyorsan git yaz, oku ama bir başkası istediği için ya da bir başkası sana baskı kurduğu için sakın yapma. Son olarak da aklıma gelenler arasında işte gideceğiniz şehrin etkinliklerini, üniversitenin kulüplerini falan iyi araştırın. Yani ben araştırmamıştım çünkü şey düşündüm, tıp okuyorum ve bunlara çok ihtiyacım olmayacak. Çünkü vaktim olmayacak. Öyle de oldu. Çok fazla katılamayacağım. Zaten olsa bile var ama katılamıyorum. Ya da etkinlikler yapıyorlar ama az yapıyorlar. ESOGÜ'de az mesela. Anadolu'da çok fazla etkinlik oluyor. Böyle bir ayrım var. Hani gittiğiniz üniversitede kendinizi kulüp olarak, etkinlik olarak geliştirmek istiyorsanız eğer bunları araştırmadan gitmeyin. Araştırın gidin. Çünkü her üniversitenin böyle etkinlikleri, kulüpleri olmuyor arkadaşlar. Böyle videonun sonuna geldik. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü beni çok motive ediyor arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Umarım güzel güzel tercihler yaparsınız.